Merhabalar, bugün sizinle birlikte patates püreli köfte yapacağız. Köftemizi yapmakla başlıyoruz. Bir çay bardağı galeta unu. Galeta unun üstüne biraz yarım çay bardağı suyla ıslatıyoruz. Bir adet yumurta, bir büyük adet rendelenmiş soğan, baharatlarımız karabiber, kırmızı pul biber, kimyon, tuz. Burada isterseniz eğer ki kıymanız yağlı değilse bir miktar sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Köftemizi güzelce yoğuruyoruz. Patateslerimizi tenceremize aldık, ocağımıza koyduk, üzerine suyumuzu koyduk. Şu an haşlıyoruz. Köftemizin sosu için domatesimizi rendeliyoruz. Domateslerimizi rendeledik. Benim domateslerim küçüktü. 2 tane rendeledim. Siz bir adet domates de rendeleyebilirsiniz. Harcımız yarım saat buzluğumuzda bekledi. Şimdi şekil veriyoruz. Küçük parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Bütün köftelerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Köftelerimizin hepsini bu şekilde yuvarlıyoruz. Patateslerimiz haşlandı. Küçük küçük doğradık. Çatalımızla iyice eziyoruz. Püre haline getiriyoruz. Tavamıza 3 yemek kaşığı tereyağımızı aldık. Ocağımızı açtık. Eritiyoruz bunu bu şekilde. Tereyağımız güzelce eridi. Bu aşamada üzerine patateslerimizi, püre patatesimizi alıyoruz. Biraz bununla böyle kavuruyoruz. Biraz sütümüzden döküyoruz. Tuz, karabiber. Bunları güzelce pişiriyoruz. Püremiz sütünü iyice çekti. İyice kavurduk. Üzerine şimdi bu aşamada kaşarımız, bir su bardağı rendelediğimiz kaşarımızı ekliyoruz. Eriyince karıştırıp altını kapatıyoruz. Şimdi köftelerimizi kızartmaya başlıyoruz. Tavamıza bir miktar sıvı yağımızı aldık. Isındı mı diye denemek için bir tane köftemizi attık. Yağımız gayet güzel ısındı. Şimdi köftelerimizi bu yağda arkalı önlü kızartacağız. Köftelerimizi bu şekilde tavamızı biraz sallayarak zaten yuvarlaklar çevire çevire güzelce kızartıyoruz. Köftelerimiz kızardı bu şekilde. Havlu peçete serdiğimiz bir kabımızın içine alıyoruz. Şimdi köftelerimizin sosunu hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı, birazcık sıvı yağ tavamıza aldık, eritiyoruz. Yağımız eridi. Bu aşamada bir yemek kaşığı domates salçası. Güzelce şöyle bir kavuruyoruz bunu. Üzerine bir adet rendelenmiş domates. Güzelce karıştırıyoruz bunu güzelce. İsteğe bağlı bir diş sarımsak rendelenmiş. Sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kimyon. Bir tatlı kaşığı kekik koyduk. Güzelce pişiriyoruz. Patatesimizi servis tabağımıza aldık. Üzerine biraz çukurlaştırdık. Üzerine köftelerimizi ve köftemizin sosundan döküp servise hazır. Misafirlerinize sunabilirsiniz. Afiyet olsun.